Hey yo! Herkese merhaba arkadaşlar. Ne habersiniz? Çok güzel bir manzaradayız. Bu ara videolarımın tamamını <laughs> Atatürk Kent Ormanı'nda çekiyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Kanalı açtığım günden beri aslında koşuya nasıl başlanırla alakalı bir video çekmek istiyordum. Ya da ben koşuya nasıl başladığımla alakalı bir video çekmek istiyordum. Geçen gün böyle sorular aldım. İşte nasıl koşarız, kaç kilometre koşmamız lazım, haftalık nasıl tempolara oturuyoruz gibi şeyler. Aslında şöyle kısaca bir nasıl başlarız ya da ben nasıl başladığımdan bir başlayayım. Şimdi böyle yıllar yıllar önce 2013-2012'nin sonları gibi İstanbul'da Nike'ın bir Run İstanbul yarışı vardı. Oraya katılmıştım. İlk koşumda hatta 7 kilometrelik bir parkurda 40 dakika civarında bir sürede bitirmiştim. O zamanlara göre çok iyi sürelerdi. Sonra böyle koşu gruplarıyla tanıştım. Aslında şöyle bir başlangıç yapayım size. Koşmaya başlamak isteyen herkes bir şekilde koşabilir. Yani bunun için hiçbir özel yeteneğe gerek yok. Yani elin ayağın tutuyorsa, tabii sağlık problemin yoksa koşmaya engel bir durum yok. Şeker hastaları koşabiliyor, kalp rahatsızlığı olanlar koşabiliyor. Şimdi koşmanın vücuda inanılmaz yararları var. Mesela şöyle anlatayım. Yaklaşık olarak 7-8 yıldır bir fiil antrenman yapıyorum. Şimdi nazar değmesin diye şöyle maşallah diyorum. Hiç mesela hastalanmıyorum doğru düzgün. Yani grip olmuyorum, öksürmüyorum, hapşırmıyorum, burnum bile akmıyor. O kadar kışın soğuk havalarda koşuyor olmama rağmen. Yani muhtemelen vücuttaki bütün böyle iç organları vesaireleri çalıştırdığı için, bütün kas gruplarını hareket ettirdiği için, aynı zamanda böyle ter attığın için evet hiçbir problem yaşamıyorsun bu durumda. O yüzden aslında bayağı faydalı. Şöyle avantajları var. Mesela atıyorum bir şey düşünüyorsun, bir konu hakkında karara varamadın. Çıktın antrenman yapmaya. O kadar zihnin boş ve hiçbir şey düşünmemeye başlıyorsun ki bu şey dışında, aktivite dışında. Mesela bir karar verirken çok rahat bir şekilde seni ileriye taşıyabiliyor. Çünkü inanılmaz bir şekilde zihnin boşalıyor. Orada kendine mücadele içerisine giriyorsun. Doğada koşmak bir nebze bu konuda çok fayda sağlayabiliyor.
Arkadaşlar şu an 24 kilometre civarı oldu. Son 4 kilometredir. İnanılmaz bir şekilde tırmanıyoruz. Neredeyse dimdik bakın.
Şöyle biraz işte ilk bu arada bu videoyu izledin ve koşmaya başlamak istiyorsan beni bul bir şekilde DM'den ya da yorumlarda buluşalım. Böyle birkaç kişiyi sıfırdan koşuya başlatmak istiyorum. Nasıl yapılabildiğini göstermek açısından. Şöyle birkaç ufak taktik verebilirim. İlk başladığında böyle yani koşmak bizim tarafımızdaki koşmak şey değil böyle Başladın bir anda depar attın, işte 100 metre 200 metre sonra yoruldun değil. Kendi temponda şöyle sağlıyorsun, şöyle buluyorsun. Yanındakiyle konuşabildiğin tempo koşu esnasında, yani böyle kalbinin böyle bum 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 atmadığı, nabzının çok yükselmediği tempo senin antrenman tempon oluyor. Yani hafif hafif böyle bir jog atmaya başladın. Yürüyüşten bir tık daha hızlı. Baktın ki nabzın çok yükselmiyor. Bir muhabbete girebiliyorsun, bir sohbet, yani bir konuşabiliyorsun. Kendine deneyebilirsin bu arada. O senin antrenman tempon oluyor. Birkaç tane tabir var. Mesela pace derler. Böyle koşuya ilk başladığında hep böyle duyarsın. Pace nedir? 1 kilometreyi geçtiğin toplam süredir. Mesela 5 pace antrenman yaptım dersen 1 kilometreyi 5 dakikada koşmuşsun demektir. Böyle bilgiler var. Nabız aralığı zone 1, zone 2, zone 3, zone 4, zone 5 diye 5 tane nabız aralığı var. 6 da olabilir. Tam hatırlayamıyorum şu an. Tam böyle %100 teknik bilgiler de vermiyorum bu arada. Tamamen deneyimlerimden faydalanıyorum. Nabız aralığı diye bir şey var. Böyle onun da bir hesabı var. Aşağıya açıklama kısmına nabız hesabı diye bırakırım. Orada maksimum ulaşman gereken nabız var. Bir de minimum işte o zone 1, zone 2'lerde koşman gereken nabız aralıkları var. Nabzını nasıl toparlarsın? Bundan biraz bahsedeyim. Böyle hafif tempolu koşular nabzı yavaşlatmayı sağlar. Yani nabzın daha azaltmasını sağlar. Mesela şudur. Sen bugün 30 dakika bir antrenman yaptın. Hafif hafif koşmaya devam ettin. Koşular devam ettikçe nabzın düşer, tempon artar ama sen yine o şeyi, süreleri hızlanmaya başlarsın bu şekilde. Başka tabirler, interval diye bir tabir vardır. İnterval aralıklı hızlanma dediğimiz bir antrenman yöntemi. Mesela şöyle bir interval antrenmanı sayayım. 4 çarpı 400 metre. Oradaki olay şu. 400 metreyi, ilk 400 metreyi hızlı koştuğunu varsayıyoruz. Sonra arada bir mesela 400 metre dinlenme temposu, yürüyüş ya da jog attığını düşünüyoruz. Bu hızlandığın yerlerde vücudun biraz daha böyle yorulduğu ve antrenman yediği için seni de hızlandırmaya başlıyor. Sonra uzun antrenmanlar var. Uzun mesafe antrenmanları. Zaten mesela haftalık şöyle 3-4 tane antrenmana bölersek bir tane hafif tempo jog antrenmanı diyebiliriz. Buna nabızını yükseltmediğin nabız antrenmanı diyebiliriz. Bir tane interval antrenmanı koyabiliriz işin içine. İntervalden sonra bir nabız antrenmanı daha ekleyebiliriz. Hafif tempo biraz daha canlanmak için. Bir de uzun mesafe antrenmanı. Bu da hazırlandığın yarışa göre değişebilir. Bu vlogu çekmeden önce şöyle bir soru sormuştum Instagram'da ve WhatsApp'taki arkadaşlara. İşte ilk koşuya başladığında ne gibi şeyler aklına gelir, neler sorarsın diye. Çünkü ben epeydir antrenman yaptığım için her şeye hakim olunca bazen insan ne sorması gerektiğini unutuyor. Mesela hangi ayakkabıyı seçmeliyim diye bir soru var. Şimdi ayakkabı seçimi şöyle, ayakkabı seçimi tamamen kişiye özel. Ama mesela markaların, Nike'ın, Adidas'ın, işte Asics'in, Merrell'ın vesairenin hangi marka olursa olsun en pahalı ayakkabısı genelde en hızlı diye lanse ettikleri ayakkabı şöyle oluyor. Belli bir hızın üstünde olan profesyonel bir atlet için üretiliyor aslında o ayakkabı.
Mesela Nike'ın bir modeli vardı. Kipchoge'un 2 saatin altı koşması için üretildi. O ayakkabı sana uygun değil. Yani genelde ayakkabı seçerken o markanın, satın almak istediğin markanın orta segment bir ayakkabısını seçebilirsin. Orta seviye. Hatta ilk koşuya başlayacaksan, bir denemek istiyorsan evde illaki bir spor ayakkabın vardır. Yani 3 kilometre, 5 kilometre bir antrenman yaptın diye ayağın sakatlanmaz. O herhangi bir spor ayakkabısıyla koşabilirsin çok rahat bir şekilde. O yüzden böyle önce bir odaklanman lazım. Antrenman yapabiliyor muyum? Yani koşmayı seviyor muyum? Nasıl yapabilirim? Yaptığını gördükten sonra ekipman seçimi biraz daha kolaylaşıyor. Orada da tavsiyem, şurada vlog var. Hemen şuraya yukarıya bırakacağım. Bir basış analizi yapmaya gitmiştik biz. Basış analizi yaptırmıştık. Bu işe başlamadan önce eğer ki sevdiysen ve koşmaya devam etmek istiyorsan bir basış analizi yaptırman gerekiyor. Çünkü herkesin basışı bir şekilde farklı. O ayakkabılar normalde natural olarak üretiliyor. Natural taban değilsen bir basış analizi yaptırıp tabanlık yaptırıp kişiye özel tabanlık, onunla koşman lazım. Uzun vadede çok faydalı oluyor. Sakatlanmanın önüne geçiyor. Mesela şöyle bir soru var. Neden ısınma ve soğuma yapmalıyım? Şimdi stretching koşudan önce işte dinamik stretching, hareketli bir şekilde yaptığın ve koştu bittikten sonra statik stretching dediğim bir olay var. Şimdi şöyle düşün. Mesela kuvvet antrenmanı çalışıyorsun, ağırlık antrenmanı. Dumbbell'la sürekli kolu kaldırdın. Şimdi buradaki kaslar normal seviyeden biraz daha kısaldığı için bu antrenman esnasında sen onu esneme yaparak yerine koymazsan eğer ki, yani tekrar eski haline getirmezsen kasları esneterek, böyle bir gergin bir kol düşün, çat diye gidebilir. Oradaki kası yırtabilirsin, zarar gösterebilirsin. O yüzden koşudan önce ısınmak, koşudan sonra soğuma yapmak çok önemli. Mesela bir spor salonuna gitsen kuvvet antrenmanı yapmadan önce oradaki personal trainer vatandaş sana der ki çık bir koşu bandı 10 dakika ısın. Bir antrenmana başlarken de koşarak ısınırsın. Mesela futbolculara düz koşu yaparak ısınır. Koşuya koşarak da ısınma hareketleriyle başlayabilirsin. Koşarak da ısınabilirsin. Ama stretching yaparak da ısınabilirsin. Antrenman bittikten sonra stretching yapmak çok önemli. Mesela kışın koşarken hasta olur muyum diye bir soru vardı. Olmazsın. Yani kışın istersen -5 derecede koş, hasta olmazsın. Hasta şöyle olursun. Koşudan bittikten sonra esnemeyi yapmadan önce hemen böyle üstünü başını değiştirirsen bir şey olmaz. Ama üstümü başımı değiştirmeyeyim, şurada bir fotoğraf çekeyim, şurada bir selfie çekeyim, işte biraz da şöyle muhabbet edeyim dersen oradaki rüzgarı ve soğuğu yersen o işten kurtulamazsın. İş zatürreye dönebilir. Koşu esnasında nasıl beslenmeliyim? Bu biraz uzun bir konu. Bunu Koşuda Beslenme adlı vlogda izleyeceğiz. <laughs> Şimdi o vlog daha sonra gelecek. Trail ne diye soru sormuşlar. Trail demek arazide koşu demek aslında. Böyle engebeli araziler, yükseklik kazanımı olan, inişlerin çıkışların olduğu, belli başlı zeminlerin değiştiği, mesela taşlık zemin, toprak zemin, işte yumuşak zemin, bazen asfalt zemine de geçebiliyor. Farklı zemin geçişlerinin olduğu koşu durumu.
Bakalım bir soru. Saat kaçta koşmalıyım? Sabah ya da akşam? Şimdi bu da aslında çok kişisel bir olay. Mesela işi çok uygun olan insanlar sabahleyin koşmayı daha çok tercih edebiliyor. Sabahleyin koşmanın bu arada çok güzel avantajları var. Bir kere kimsenin görmediği çok güzel bir gün doğumunu görüyorsun. İstanbul'da yaşıyorsa Boğaz'da koşmak inanılmaz güzeldir. Herhangi bir yerde de aynı şey olabilir. Akşam koşmanın da iş çıkışı olduğunda düşünürsek o da biraz kişiye göre. Benim için mesela benim en sevdiğim antrenman sabah yaptığım antrenmandır. Çünkü mesela sabah 6'da koştun, bir saat koşun var, yaptın, bitirdin 7. Akşam işten çıktıktan sonra bütün hayatın sana kalmış oluyor. Bir daha antrenmanla uğraşmıyorsun. Başka soru bulalım. Yediklerime çok dikkat etmem gerekir mi? Aslında bu da beslenmeyle alakalı bir soru ama yani öyle aşırı dikkat etmeni gerektirecek bir durum yok. Ama tabii ki de yani şimdi böyle holdur huldur kola içeyim, işte cipsi yiyeyim, işte tatlıları gömeyim falan. Bir sonuç elde edemezsin yani yaptığın spordan hiçbir fayda edemezsin. Ne için yaptığına bağlı koşuyu.
Geldik dereotuna. Dereotu dere kenarından mı toplanıyor? Nereden geliyor dereotu?
Şimdi kimisi fit kalayım diye koşar. Kimisi ortam olsun diye antrenman yapar. Kimisi ne bileyim o arkadaş grubuyla keyif aldığı için aktivite yapar. Kimisi haldır huldur böyle yarışlara hazırlanır, işte 3 saatin altı maraton koşayım, işte ne bileyim 100 kilometreler koşayım ki ben yakında 100 kilometre koşacağım gibi. Bu biraz senin ne istediğinle alakalı. Ama sonuçta beslenme illaki bir şekilde biraz dikkat etmen gerekiyor. Yani yediğine, içtiğine, şekerli vesaire. Böyle sorularımız var. Şimdilik bu kadar sorular arkadaşlar. Umarım yeterli bir bilgi sahibi olmuşsunuzdur. Kanala abone olmayı, çanı bildirmeyi, çinçinleri açmayı unutmayın. Bir tane çan alacağım böyle çinçinler için. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.